Evet efendim, şimdi bizim dedikoducu Asya'yı arayacağım ve bakalım bizim en son ne dedikodular dolaşıyor, kim neler demiş, hep beraber öğrenelim değerli arkadaşlarım. Şimdi Asya'yı arayak. Asya. Tamam. Şimdi çalıyor. Alo Asya, ne yapıyorsun kızım? İyi misin? He ben de iyiyim. Canım sıkıldı da evde dedim ki bir arayayım bakalım ne oldu benim kızım, boş durmaz. O şimdi bir sürü hekka bilir dedim ki bir sürü. Ne yapıyorsunuz balım? İyi misiniz? Biz de yok sütüm ne yedik işte. He kapılardaydım, yeni geldim eve. He evde oturamıyorum kız. Yaz geldi de oturamıyorum. Olmuyor. Hoş olmuyor. Akşama kadar kapılarda. He. Kız ne var ne yok, ne havadis var bir şey, havadis bir şey var mı benimle ilgili? Kim ne diye bana? Bir söyle bak. Of. He. Ne diye? Kim diye bunu? Kız bak Asya, yalan söylüyorsan senin böyle o boyuk kutumunla senin o ağzıyan oturur boğaram seni bak. Beni biliyor musun yok mu? Bak kardeşim konusunda çok hassas olduğumu sen benden daha iyi biliyorsun bak. Bak yeter bak, o ağzıyan sıçaram Asya bak. Bak kız bak bana bak. Tamam bak yalandan haber çıkarıyorsan dedim sana. Gerçekten bir şey etmedim zaten sana. Kız bana bak. Bana bak. Kim diye bunu? Kardeşim evlenemeyemiş, evde kalmış da evlenmesi için buyu mu yapmışım? Kim diye bunu kız? Kim diye bunu? Gidem de onun ağzına sıçayım. Benim kardeşime ne olmuş ki evde kalsın? Çok şükür boy desen onda, boz desen onda, kilo desen onda, yakışıklılık desen onda, para desen onda. Ne kalacak lan? Kızlar onun peşine dolanıyor, benim kardeşim dolanmıyor. Bakmıyor hiçbirine. Ne var, bir tane kız beğenmiş, orada gitmişim. Oh o Amina koydu, o Amina Karacavula koyacak. Hemi buraya bir şey çıkartmış. Oh Allah, Allah seni kendi başıyın ye, kendi başıyın ye. Allah o vesveselerini kendi başıyan versin. Ey diye ki kızım demek eyle diye onu ağzına sıçmasam ben de Hatice değilim kız. He buyu yapacakmışım. Talaşım işim tükenmiş da buyu yapacağım. He. Git ona de ki Tonton Hatice'nin kardeşine olmuş ki buyu yapsın. Allah'ıma şükürler olsun. Benim aslan gibi kardeşim var, anladınız mı? Aslan gibi. Hiç kimse kıskanmasın. He. Haydi kızım haydi, kapat kapat kapat, haydi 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 haydi. Haydi git de ona bir haber ver. Bir de bir akşama de ki davet ediyor Hatice abla seni. He, kızım bir davet et de ki. Akşam Hatice abla davet ediyor, dedi ki gelsin de bir kahve içek gelsin.
Gelsin de onun bir ağzına sıçayım, o orospunun bir ağzına sıçayım. Bakayım ki o kardeşim konusunda zaten hassas olduğumu herkes bildi lan. Ha, tamam. Tamam kızım tamam. Sen git bir şey deme da dedi o gün. De ki Hatice abla seni akşam kahve şey içmeye çağırıyor, tamam mı? He, tamam. Tamam kızım tamam anlatırım. Bir gelsin de bir onun ağzına sıçayım. Bakayım ki kimimiş de o benim hakkımda şey yapıyor. Dolandırıcı. Kendinden karıştırıyor kızım. Kendinden karıştırıyor daha onu Asya. Çünkü şey yapıyordu. Neydi bakma kızı evde kaldı. 45 yaşına gitti hala evlenemedi. O şey etti, eniştesine şeyine, o şeylere, büyücülere, müyücülere gitti. Bir şey yaptı da su mu bir şey içirdi eniştesiye, o eniştesi olacak adama da kızı he. Gitti de ondan sonra bağlandı da he öyle. Bakma kendi yapıyor sanki herkes öyle yapıyor. Ben sanki bilmiyorum. Sen dur lan sen dur. Senin ip huyun pazara çıkaracağım. Tamam kızım tamam, bir akşama gelsin de bir sıçayım ağzına da geçsin. Tamam hadi bay bay. He sen de selam söyle kızım, aleyküm selam. He Hüseyin'im de buralarda ne olacak? Gitti ablasının gülü. He birazdan gelir he. Hadi görüşürüz, bay bay.